Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videomda iki bin yirmi iki yılının en iyi on yaz lastiğini birlikte geriye sayacağız. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın.
on numarada B F Goodrich'in Advantage lastiği bulunuyor. Kuru zeminde stabil yol tutuşu ve frenleme sağlıyor. Islak zeminde ise ne yazık ki düşük bir performansı var. Aynı zamanda gürültü seviyesi de ortalama düzeyde. dokuz numarada Kumho Ecsta lastiği bulunuyor. Kuru zeminde düşük fren mesafesi, ıslak zeminde biraz daha düşük performans, yüksek yuvarlama direnciyle de karşımıza çıkıyor. sekiz numarada Falken Z X lastiği bulunuyor. Islak zeminde yüksek performans, kuru zeminde yeterli yönlendirme fakat fren mesafesi biraz daha düşük. Aynı zamanda yuvarlanma direnci yüksek fakat ses gürültüsünün de düşük olduğunu belirtelim. yedi numarada Pirelli'nin Cinturato P yedi lastikleri var. Islak ve kuru zeminde ortalama bir performans sunuyor. Yüksek yakıt tüketimi ve nispeten yüksek aşınmayla karşımıza çıkıyor. altı numarada Nokian Wetproof lastikleri bulunuyor. Özellikle ıslak zeminde güçlü bir performans sunuyor. Aynı zamanda düşük gürültü seviyesiyle de öne çıkıyor. Nispeten yüksek aşınmaya sahip olduğunu da belirtelim. Hankook son yıllarda premium markalara oynayan bir lastik firması ve beş numarada yerini alıyor Ventus Prime üç lastiğiyle ıslak ve kuru zeminlerde yüksek performans sunuyor ve ortalama bir konfor düzeyine sahip. dört numarada Bridgestone Turanza T sıfır sıfır beş lastiği bulunuyor. Islak ve kuru zeminde yeterli performans sunan lastikler konforlu bir sürüşü de vaat ediyor. Olumsuz yanı ise biraz dış gürültüsünün fazla olması. üç numarada Michelin Primacy dört lastiği bulunuyor. Keskin yönlendirme, kısa fren mesafesi, düşük yuvarlanma direnci ve yüksek konfor seviyesiyle öne çıkan lastiğin en büyük dezavantajı düşük aşınma direnci. iki numarada Continental Premium Contact altı lastiği bulunuyor. Ben de bu lastiği bir yıl kadar kullandım ve çok beğendiğimi ve kesinlikle tavsiye ettiğimi söyleyebilirim. İyi dengelenmiş bir yaz lastiği, ıslak zeminde, kuru zeminde kısa fren mesafesi ve yol tutuşu olarak öne çıkıyor. Uzun ömürlü bir lastik, dezavantajları ise yüksek ses ve düşük konfor seviyesi diyebilirim. Tabii bu premium rakiplerine oranla. Listenin bir numarasındaysa Goodyear Efficient Grip Performance iki lastiği var. Bu sene yeni çıkan bir lastik. Keskin yönlendirme, kısa fren mesafesi, uzun kullanım ömrü, düşük yuvarlanma direnci ve düşük ses seviyesiyle öne çıkan bir lastik. Bir önceki seriye göre özellikle kullanım ömrü daha fazla arttırılmış. Benim de ilk serisini kullandığım ve tecrübe ettiğim bir lastik oldu. Özellikle ses seviyesi ve konfor seviyesi gerçekten yüksek. Yeni bir lastik alırken lastiğin üzerinde bulunan Avrupa Birliği lastik etiketlerini değil, aynı zamanda bağımsız firmalar tarafından, kuruluşlar tarafından yapılan testleri de incelemenizi tavsiye ederim. Ben bu sıralamayı yaparken Tire Review ve The Tire Lab internet sitesinden aldığım verileri harmanladım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizin de tavsiye ettiğiniz lastik markaları varsa yoruma bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.